Darıldım darıldım ben sana canım Böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum bak sana kanım Yerde mi kalacaktı? Darıldım darıldım ben sana canım Böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum bak sana kanım Yerde mi kalacaktı? Mapushane içinde minderim kana battı. Minderim kana battı. Yahu bu ne haldır? Öldüm yedi yıldır. Yahu bu ne haldır? Öldüm yedi yıldır. Gardiyan çekti gitti. Gardiyan çekti gitti. Dağ gibi dağ gibi ömrüm benim Ne çabuk söndü bitti. Ne çabuk söndü bitti. Darıldım darıldım ben sana canım Böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum bak sana kanım Yerde mi kalacaktı? Darıldım darıldım ben sana canım Böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum bak sana kanım Yerde mi kalacaktı? Yoruldum yoruldum hal bilmezken Yaş geldi kırka çıktı. Dirildim dirildim geride öldüm Dostlar bizi bıraktı. Yoruldum yoruldum hal bilmezken Yaş geldi kırka çıktı. Dirildim dirildim geride öldüm Dostlar bizi bıraktı. Mahpushane içinde minde Minderim kana battı. Minderim kana battı. Yahu bu ne haldir, öldüm yedi yıldır. Yahu bu ne haldir? Gardiyan bizi paylar, parlayan bizi paylar. Ağlama sızlama anam benim, bir gün biter yaralar. Bir gün biter yaralar. Darıldım darıldım ben sana canım Böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum bak sana kanım Yerde mi kalacaktı? Darıldım darıldım ben sana canım Böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum bak sana kanım Yerde mi kalacaktı?
Darıldım darıldım ben sana canım Böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum bak sana kanım Yerde mi kalacaktı? Darıldım darıldım ben sana canım Böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum bak sana kanım Yerde mi kalacaktı?